Şimdi yeni büyükşehir yasasıyla birlikte, demin anlattım onu, belediyeler tüm il sınırları içinde toplu taşıma yapmak zorunda. Yani yüz kilometre ilerideki köyden de e, şeyleri, yolcuları şehir merkezine getirmek zorunda. Bunu toplu taşımayla yap-, yapması gerekiyor. Dolayısıyla e, belediyelere artık bu tür araçlar da ihtiyaçları olacak. O nedenle bu iki bin on dörtte bu araçların tanıtımına başlayacağız belediyelere.
Satış hedefi var mı? iki bin on dört yılı içerisinde bir satış hedefi var mı?
Bu aracın mı? E tabi.
Yani rakam değil mi?
Valla rakam söylemeyeyim. Rakam söylemek doğru ama çok büyük adetler değil çünkü. Yani on iki metre pazarını biliyorsunuz, toplu taşıma pazarını.
Terit, ter, Terit olarak mı pazara sunulacak isim olarak?
Kent, Kent U olarak, Avrupa'da Terito olarak şey yapıyoruz.
Ha, kent.
Türkiye'ye Kent U olarak. Yine Kent ailesinin bir aracı çünkü.
Hangi belediyelere verecek? Hangi belediyelere verecek?
Şu anda daha belediyelere şeyine başlamadık satışa. Bir tek devlete sattık. Kamu kuruluşlarına sattık.
Caner, şu an bu araç Euro, Euro altı daha satılmadı. Ya pazarda yok yani.
Euro beşini sattık.
Euro beşi satıldı.
Euro beş. Euro beşini sattık.
Euro altı olarak satacaksınız.
Yok hayır, Euro beş olarak satacağız Türkiye'ye. Euro altı iki bin on altıdan sonra.
iki bin on altıda çünkü daha Euro altı normlara geçmedi.
Ama Avrupa Euro altıya geçtiği için bizim şu anda tüm arabaların Euro altıları mevcut vaziyette ve piyasaya verilmiş vaziyette Avrupa'da. Şu anda Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da hepsi Euro altı olarak satılıyor. Euro altıya biz geçtik. Yani iki bin on altıya hazırız biz bugünden Türkiye pazarı için. Ama Avrupa'da şu anda tüm Euro altı araçlarımızın satışına başladı. Şimdi bir de yan, yan tarafta klimatik odamız var. İstiyorsanız onu da göstereyim mi? Orada bu şu anda e, soğuk değil de kırk dereceymiş içerisi. Klima testi yapılıyormuş içeride. İstiyorsanız onu da göstereyim. Biliyorum, denk gelmeye bağlı. Ve test ediyoruz.
Söyleseydiniz mayolarımızı alır gelirdik.
Aracın eksi yirmi derecede Erzurum'da ya da eksi yirmi beş derece Kars'ta sabah kalktığında şoförün kontağı çevirdiğinde çalışması lazım. Tabii Bunu yapabilmek için de gerekli komponentleri seçerken gerçekten bunlar bu soğuk şartlarda çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu görmemiz lazım. Onun için burada sıcaklığı biz bir anda eksi yirmiye eksi otuz dereceye kadar sıcaklığı düşürüp aracı buz tutturuyoruz. Ve ondan sonra gelip kontağı çevirdiğimizde araç çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakıyoruz birincisi. İkincisi aracın ısınmasına bakıyoruz. Burada bizim e, laboratuvarımızın işte bir tane dinamometre var. Sanki araç yolda gidiyormuş gibi bu dinamometre ile aracı zorluyoruz. Mesela çok soğuk şartlarda araç nasıl performans veriyor? Rahat gidebiliyor mu? Şu anda içeride so-, e, sıcak testi yapılıyor. kırk derecede klima testi yapılıyor değil mi? Bu araç da Euro altı Avrupa'ya giden araçlardan bir tanesi. Şimdi kırk derece dışarısı, siz klimayı açtınız, içeri soğutuyor mu soğutmuyor mu? Şu anda onun testleri yapılıyor. Mesela araç kırk derece dışarısı yolda gidiyor, rampa çıkıyor. Araç hararet yapıyor mu yapmıyor mu? Bunların testleri, motor testleri de yapılıyor burada dinamometreye bağlanarak. Türkiye'de bir tek bizde olan bir laboratuvar. Diğer laboratuvar Türkiye'de gene bir tek bizde. Ondan Avrupa'da üç tane var. Bizimki de dahil üç tane o büyüklükte. Küçük otomobiller için olanlar da var. Dolayısıyla biz buralarda araçlarımızı daha pazara vermeden sanki hep araç kırk derecede çalışacakmış ya da elli beş derecede çalışacakmış ya da eksi yirmi, eksi otuzda çalışacakmış gibi bu laboratuvarlarımızda tüm araçlarımızı test edebiliyoruz. Şu anda içeriği de görüyorsunuz.
kırk derece.
kırk derece, otuz dokuz kırk derece, yüzde on yedi nem değil mi o?
Evet, ne bağlı.
yüzde on yedide nem var. Bu nemi artırabiliyoruz. Nemin şeyini, şiddetine göre klimanın soğutması değişiyor. Rüzgar veriyoruz önden, sanki yolda gidiyormuş gibi. Yani laboratuvarda her türlü şartı bizim, e, simüle etme şansımız var. Burada onların hepsini aracı daha tasarım aşamasında vermeden tüm otobüslerimizi de her türlü kontrollerini burada yapıyoruz. Bu tesisimizden aynı zamanda, e, diğer markalara da hizmet veriyoruz. Geliyorlar, burayı kiralıyorlar. Hangi şartlarda ne yapmak istediklerini bize söylüyorlar. Biz gerekli simülasyonları yapıyoruz ve burayı onlara terk ediyoruz. Ee, onlar her türlü bilgilerini şey yapıyorlar. Bizimle paylaşmak isterlerse paylaşıyorlar. Bizim mühendisliğimizden istifade etmek isterlerse destek veriyoruz. Ama onun dışında her türlü bilgilerini veriyoruz. Gizli bir şekilde biz de görmeden testlerini yapıyor.
Gene de gizli kayıt yapıyorsun.
Kaç? kırk mı? İçeri girmek isteyen varsa kırk derecede bir terletebiliriz.
Yok yok girme, yok yok.
Ha?
Burası mesela soğukta.